Her ay maaşından tıkır tıkır işsizlik sigortası kesiliyor değil mi? Peki işsiz kaldığında o parayı alabiliyor musun? İstatistikler çok yüksek ihtimalle hayır diyor. Türkiye'de şu an üç milyon işsiz var ama bu parayı alabilen sadece beş yüz bin kişi. Yani her altı işsizden sadece biri fona ulaşabiliyor. Neden mi? Çünkü şartlar çok katı. Son üç yılda en az altı yüz gün primin olacak. Son yüz yirmi gün kesintisiz çalışmış olacaksın. Mobbing yüzünden bile olsa kendi isteğinle ayrılırsan veya haklı fesih yapamazsan kuruş alamazsın. İşin garibi ne biliyor musunuz? Kasım iki bin yirmi beş itibariyle bu kasada tam altı yüz milyar lira birikti. Rakam devasa değil mi? Ama acı gerçek şu. Türkiye'de şu an yaklaşık üç milyon işsiz var ve bu fondan yararlanabilenlerin sayısı sadece beş yüz bin. Yani her altı işsizden beşi kendi parasıyla oluşturulan bu fondan zırnık alamıyor. Peki para var, işsiz var ama neden ödeme yok? Para işsize değil daha çok işverene teşvik, kurslar, hatta geçmişte baraj yapımına bile harcanmış. Bu kadar kaynak aktarılıyor ama ciddi bir istihdam artışı da yok. Alsan bile alabileceğin en yüksek maaş asgari ücretin yüzde sekseni kadar. Peki sen veya çevrenden biri hiç bu maaşı alabildi mi? Yoksa fon sadece kağıt üstünde mi? Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz.